Selam. on sekiz Ocak'ta Kristallerin Ötesinde seminerim başlıyor. Onun öncesinde size bir mini video çekmek istedim. Bu seminer aslında litoterapi semineri. Yani kristallerle şifa, doğal taşlarla şifa tekniklerinin anlatılacağı bir e, seminer. Fakat e, adı kristallerin ötesinde. Neden ötesinde? Aslında piyasada, yani şu anda bulunduğumuz e, şartlarda, koşullarda, çevrede e, kristalleri sadece şu amaç için kullanıyor insanlar. E, başım ağrıyor, hadi ametist alayım. Ayağım rahatsız, işte aragonit alayım. Sıkıntım var, hop çözülsün. Şu problemim var, hop işte şu taşı alayım çözülsün e, gibi hap bilgi alırmış gibi bir e, yaygın bir yanlış anlayış var bana kalırsa. Aslında kristallerin e, bu sorunların dışında bu sorunları üreten e, kendi çekirdek bilincinizi nasıl iyileştirir? E, buna biraz bakacağız. O yüzden bilinenin e, ardında bir şey olduğu için e, ben buna kristallerin ötesinde demeyi tercih ettim. Ve aynı zamanda da kristallerin evet fiziksel bir oluşumları var e, doğada ama aynı zamanda ezoterik anlamda da kuantum alanında farklı bir oluşumları daha var. Biraz da e, bunları anlatacağım için böyle bir isim seçtim. Eğer siz de merak ediyorsanız gerçekten bu taşlarla ben ne yapabilirim, evet bir çekim hissediyorum ama daha nasıl derinleşebilirim gibi, daha kendi şifa yolculuğumda kendime bu kristallerle nasıl e, fayda sağlarım, bu kristalleri kendi bilincimi yükseltmekte nasıl kullanırım ve başkalarına da nasıl bu şekilde şifa olurum, bu merak ediyorsanız ve e, bu alana yönelmek istiyorsanız bu seminer tam size göre. Ve seminer iki bölümden oluşuyor. İlk bölüm beş hafta, e, sonra ek üç hafta var. Toplamda da sekiz hafta oluyor. İlk beş haftasında kristallerin doğadaki oluşumları, iç yapıları, dış yapıları fiziksel olarak e, nasıl günümüze geldikleri ve e, sağaltım yöntemleri, şifa yöntemleri, teknikler, meditasyonlar e, gibi bir sürü konu içeriyor. Bunlar e, şimdi aklıma gelen başlıklar.
Sonraki üç haftada e, daha eterik, daha ezoterik kısmına geçiyoruz e, işin. Kristalleri kullanmadan kristallerle nasıl çalışabiliriz gibi daha derin konuları konuşacağımız e, bir part olacak. Evet, o halde görüşmek üzere.